on dokuzuncu yüzyılın Arjantin'inde Pampaların uçsuz bucaksız topraklarında bir adam yaşardı. Bir gaucho, yani kırsalın özgür ruhlu kovboylarından biri. Adı Juan Moreira. Bugün hala halk arasında adı söylendiğinde sessizlik olur. Çünkü o bir kanun kaçağı olmasına rağmen halkın gözünde bir kahramandı. Buenos Aires eyaletine bağlı La Matanza bölgesinde doğmuştu. Hayatı ilk başta sıradandı. Gündüzleri çiftlik işlerinde çalışıyor. Akşamları gitarını eline alıyordu. O gitar bir aşkın başlangıcı oldu. İçki içmez, kavga etmez, kendi halinde yaşardı. Yerel bir çiftçinin kızı Vicenta onun çaldığı ezgilere aşık olmuştu. İkili kısa sürede yakınlaşmış, Vicenta'nın babasının da onayıyla evlenmişlerdi. Her şey yolundaydı ta ki o düğün bir başkasının kıskançlığını alevlendirene kadar. Kasabanın belediye başkan yardımcısı Don Francisco Vicenta'ya gizliden gizliye aşıktı. Don Francisco'nun öfkesi bir takıntıya dönüştü. Moreira'ya ceza üstüne ceza yazmaya başladı. İlk olarak resmi izin olmadan evlendiği gerekçesiyle Moreira'ya beş yüz peso ceza yazdı. Ama bununla da kalmadı. Nereye gitse Moreira'nın karşısına bir engel çıkıyordu. Bir de borç meselesi vardı. Juan kasabanın bakkalı Bay Sardetti'ye on bin peso borç vermişti. Defalarca istemesine rağmen parasını geri alamadı. Don Francisco'ya gitti ve adalet istedi. Ama Sardetti Don Francisco'nun dostuydu ve onu korudu. Sardetti borcunu inkar etti. Moreira'ya yağma girişimi suçlamasıyla dava açıldı. kırk sekiz saatliğine hapse atıldı. Bu kısa süre Moreira'nın içindeki güveni, inancı ve sabrı yok etti. Çıktığında artık başka biri olmuştu. Kaybettiğim her peso için bir damla kan dökeceğim dedi ve dediğini yaptı. Sardetti'nin dükkanına gitti. Bir bıçak düellosu başladı ve Sardetti'nin ölümüyle sonuçlandı. Ertesi sabah Don Francisco dört askerle birlikte Moreira'yı tutuklamaya geldi ama Moreira teslim olmadı. Çıkan çatışmada Don Francisco ve iki asker hayatını kaybetti. Juan Moreira artık bir kanun kaçağıydı. Kısa sürede tüm Buenos Aires eyaletinde tanınmaya başlandı. O sadece bir kaçak değil, adaletsizliğe baş kaldıran bir adam olarak görülüyordu.